Ya bak valla bu tekrar ben bir yirmi dakika var olmaz ya.
Çok kıymetli hemşerilerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok sevdiğim çocuklar, mübarek bir aydan geçiyoruz. Ramazan ayından, on bir ayın sultanı Ramazan ayı. Bu ay dayanışma ayıdır. Bu ay yardımlaşma ayıdır. Bu ay arınma ayıdır. Bu ay herkesi düşünmek, sofranı ve ekmeğini paylaşma ayıdır. İnsanlara yardımcı olma ayıdır. İnsanların en azından bir ay dahi olsa eşitlenme, birlikte yemek yeme, birlikte ibadet etme ayıdır.